İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Simple Past Tense ile ilgili açıklamalarıma devam ediyorum. Bundan bir önceki videomda, yani altmış sekiz numaralı videomda Simple Past Tense'e geçiş yapmıştık. Ve Simple Past Tense'i sadece be fiili açısından incelemiştik. Daha önce yayınlamış olduğum, baştan itibaren yayınlamakta olduğum videolarda, altmış yedi tane videoda hep şimdiki zaman çerçevesinde ve hatta gelecek zaman çerçevesinde cümleler yapmıştık. Ve buradaki kuralları öğrenmeye çalışmıştık. İşte altmış sekiz numaralı videomla birlikte ilk kez geçmiş zamandaki cümleleri yapmaya başladık. Ve bunu sadece be fiili açısından inceledik. Yani geçmiş zaman kısaca özetlersem, yine bu videomda bahsettiğim üzere, geçmişte bitmiş, tekrarı olmayan, ne zaman olduğu belli, zamanı belli eylemleri anlatmakta kullanılır. Yani diyebiliriz ki işte gittim, geldim, izledim, okudum, uyandım gibi cümleleri geçmiş zamanda yapmış olduğumuz bu cümleleri kuracağız. Fiillerimizin ikinci halleri denen verb two hallerini kullanıyoruz. Yani fiillerin geçmiş zamanda kullanılan halleri. Be fiilinde fiillerin geçmiş zamandaki halleri was, were idi. Yine dediğim gibi altmış sekiz numaralı videomda bunu ayrıntılarıyla anlatmaya çalışmıştım. Bu videomda diğer fiillerle ilgili açıklamalar yapacağız. Be fiili dışındaki fiiller. Diğer fiilleri düzenli fiiller ve düzensiz fiiller diye ikiye ayırıyoruz geçmiş zaman açısından. Yani simple past tense açısından. Düzenli fiiller fiili ikinci halini, yani geçmiş halini yapabilmek için belli bir kuralın, e, kurala uyguladığımız fiillerdir. Düzensiz fiiller de herhangi bir kurala tabi olmayan, kendine özgü geçmiş hali olan fiillerdir. Düzensiz fiillerimizin konusunu yetmiş numaralı videomda açıklayacağım. Bu videomda, yani altmış dokuz numaralı bu videomda sadece düzenli fiillerden söz edeceğim. Bunu cümleler halinde e, açıklamaya çalışacağım. Daha iyi anlaşılabilir e, olacağını düşünüyorum. Düzenli fiiller. Bir fiil alalım. Work fiili biliyorsunuz. Çalışmak hepimizin bildiği. Çalışmak. Sonu mek makla bitiyor biliyorsunuz. Türkçe'de biz bunlara mastar diyoruz. Fiilin esası, fiilin e, esas hali. İşte İngilizce'de buna fiilin birinci hali deniyor. Aynı mantık. Fiilin esası, yani infinitif denir buna. Fiilin ilk hali. Work, çalışmak. Şimdi biz bunu çalıştım şeklinde kullanacağız.
Buna çalıştım haline getirebilmek için sonuna bir ed takısı getiriyoruz. Yani o zaman worked oluyor. İşte buna fiilin ikinci hali diyoruz ve geçmiş zamanda kullanılan hali anlamına geliyor. Work, worked. Bu demektir ki düzenli fiillerde fiilin sonuna bir ed takısı getirildiğinde onu geçmiş haline çeviriyoruz. Son derece basit. Göreceğiniz üzere. Bakın, olumlu cümlelerde I worked, çalıştım. Work fiilin sonuna ed geldi. Çalıştım. Demek ki work bir düzenli fiil. Olumsuz cümlelerde ise olumsuzluk eki olarak, yardımcı fiil olarak didn't'tan yararlanıyoruz. Yine bildiğiniz üzere simple present tense'de bunu don't'lar, doesn't'lar şeklinde yapıyorduk. Yani I don't, she doesn't diyorduk. Yine fiilin esas halini kullanıyorduk. Birinci halini kullanıyorduk. Ve simple past tense'de de aynı. Didn't olumsuzluk ekinden sonra yine fiilin ilk haline döndürüyoruz. Buraya dikkat çekiyorum. Yani demek ki fiilin ikinci halini, geçmiş halini sadece olumlu cümlede kullanıyoruz. Olumsuz cümlelerde fiilin tekrar birinci haline dönüyoruz. Yani I didn't work it diye demiyoruz. Soru cümleleri de çok basit. Bu sefer de başa did yapısını getiriyoruz. Hani simple present tense'de do you, does she diyorduk. Oradaki do'lar, does'lar simple past tense'de did haline dönüşüyor. Ve bütün öznelerde aynı. İsterseniz I deyin, isterseniz you deyin, isterseniz she, he, it, we, they öznelerinde hepsinde did ve didn't'lar var. Son derece basit bir yapısı var simple past tense'in böyle teknik olarak. Şimdi e, örnek cümleler halinde e, bazı e, fiilleri, düzenli fiilleri görelim. Ha, ancak unutmadan şunu da belirtmek isteyeyim. E, diyebilirsiniz ki düzenli fiilleri, düzensiz fiilleri nasıl ayıracağız? Evet, bunlar biraz e, öğrenmeyi ve hatta ezberlemeyi gerektiren konular. Ancak şöyle basit bir e, yöntemi var bunun. Düzensiz fiiller bir liste halindedir. Bu düzensiz fiiller listesini her yerde bulabilirsiniz. Kitapların arkasında, her İngilizce kitabın arkasında vardır, oraya konulur. Yani internette mutlaka son derece fazla sayıda var. Onları oradan araştırabilirsiniz.
Dolayısıyla bu düzensiz fiilleri öğrendikten sonra bu düzensiz fiiller listesinde yer almayan fiiller düzenli fiillerdir. Düzensiz fiillerde yani yaklaşık yüz tanedir en fazla. En çok kullanılanı da, kullanılanı da elli tanedir. Diyelim ki yüz tane. Bu yüz tane fiilin düzensiz fiili öğrendikten sonra bu listede yer almayan diğer bütün fiiller düzenli demektir. Onun için düzensiz fiilleri öğrenmek de çok önemli. yetmiş numaralı videomu da ciddiyetle ve dikkatle izleyeceğinizden eminim. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra cümlelerimize geçelim. Bakınız. I worked in the garden all day yesterday. I worked in the garden all day yesterday. Worked, çalıştım. Nerede? Bahçede. All day yesterday. Bakın zamanını da vurguladık. Ne zaman olduğunu da belirttik. Yesterday, dün demekti. Yine bu zaman kavramlarıyla ilgili açıklamalarımı da altmış sekiz numaralı videomda be fiiliyle ilgili açıklamalarımı yaparken orada da bu konuda açıklamalarda bulunmuştum. Bu zaman kavramlarını da oradan öğrenebilirsiniz. Yesterday, dün. I worked in the garden all day yesterday. Bir başka cümlemiz. My husband stopped smoking two years ago. My husband stopped smoking two years ago. Two years ago. Bu da bir zaman kavramıydı. Ve past tense'te kullanılan, çok kullanılan bir yapıydı. Önce anlamına geliyor. İki yıl önce. Two years ago. İşte eğer üç gün önce, iki ay önce, üç hafta önce, beş dakika önce bu ifadeleri kullanmak istiyorsanız o zaman kavramını buraya yazarsınız ve ago'yu arkasından koyarsınız. Two years ago. Stop smoking, sigarayı bırakmak. My husband stopped smoking two years ago. Bir başka cümlemiz. She invited all of us to her birthday party last week. She invited all of us to her birthday party last week. Last week, bu da geçmiş zaman ifadesidir. Yine last'la beraber last night, last Monday, last week, last month, last year diyebilirsiniz. Zaman e, kavramlarında bu last'la geçen anlamında. Geçmiş, geçen hafta, geçen gün, geçen ay, geçen yıl gibi e, ifadelerde kullanabiliriz. Invited, bakınız invite fiilinden sonra ed takısını. Zaten invite'in kendisinde bir kere şöyledir yani invite sonu i ile biter. Invite fiilin kendisi zaten burada bir e harfi olduğu için sadece d koyarız, yeterlidir.
Bir başka cümlemiz. Bu sefer de olumsuz cümle e, örneğini verdim. I didn't want to stay at home yesterday because the weather was nice. I didn't want. Olumlu olsaydı I wanted diyecektik. Bunun sonuna ed'yi koyacaktık. Ama olumsuz olunca didn't'i kullandık. Want tekrar birinci halinde kullanıldı. I didn't want to stay at home yesterday. Yine bakın zaman kavramı var. Dün evde kalmak istemedim. Çünkü the weather was nice. Was. Bu da be fiilinin geçmiş haliydi hatırlarsınız. Yine altmış sekiz numaralı videomun da konusuydu. Hava güzeldi. Bir başka cümlemiz. The film was so boring. I didn't like it. The film was so boring. I didn't like it. Film son derece sıkıcıydı. Çok sıkıcı idi. Be fiili. I didn't like it. Onu sevmedim yine demek. Like fiili de yine olumsuz anlamda kullandık bu sefer. I didn't like it. Şimdi diyebilirsiniz ki hani burada zaman yok. Zaman mutlaka kullanılacak diye bir ifadede bulunmuştunuz diyebilirsiniz. Bazı cümleler vardır ki gizli bir zaman ifadesi vardır. E, demek ki dün akşam izlediği filmden bahsediyor. Hangi film? Geçmişte izlediği bir film veya söz edilen bir film. Onu sevmedim. Bu itibarla bakınız gizli bir zaman var bunun içerisinde. Yani geçmişte izlemiş olduğu bir filmden e, söz ediyorlar demek ki. E, onu izlediği belli. Bitmiş artık o izlemiş. E, dolayısıyla gizli bir e, geçmiş zaman ifadesi var burada. Yani olayın geçmiş zamanda olduğunu e, cümleden anlıyoruz. Bakınız bir başka cümle. His joke was really funny, but nobody laughed at it. His joke was really funny, but nobody laughed at it. Onun şakası gerçekten komikti fakat hiç kimse ona gülmedi. Hiç kimse ona gülmedi. Laugh, gülmek, sonunda laughed. Yine burada da bakınız bir şey var. Yine zaman kavramı yok. Demek ki bir konuşma içerisinde geçen bir olay. İşte bir konuşmanın öncesini düşünün. Tek başına böyle bir cümle yaparsanız çok anlamsız olur. Demek ki bunun bir geçmişi var. İşte dün bir sınıfta arkadaşımız bir şaka yaptı. Şakası komikti fakat kimse gülmedi diye. O, o diyelim konuşmanın bir ifadesi olarak belirtmek lazım. Mutlaka bu cümle daha önce ne zaman olduğu vurgulanmıştır bir konuşma akışı içerisinde.
İşte burada da bir daha tekrar her, her cümlede tekrar tekrar dün, dün, dün demeye gerek yok. Olayın ne zaman olduğunu biliyorsak bakın bu da simple past tense çerçevesinde kullanıldı. Bir e, hususu daha belirtmek istiyorum bu aşamada. Bu cümlelerde, e, bu kurmuş olduğum cümlelerde e, hep daha önce anlatmış olduğum e, yapılardan söz ediyorum. Daha önce anlatmış olduğum yapılar e, yoksa, eğer anlatmadıysam o tür yapıları cümlelere almıyorum. Bu cümle içerisinde geçen bütün e, yapıları geçmiş videolarımda bulacaksınız. Yani böyle videolarım ilerleyerek gidiyor. Hep geçmişte anlatmış olduklarımın tekrarı halinde gidiyor. Bu cümlede e, hiç e, daha önceki videolarımda söz etmediğim yeni bir ifade yok. Our team didn't play well yesterday. Our team didn't play well yesterday. Bizim takım didn't play, oynamadı. İyi oynamadı dün. Dün bizim takım iyi oynamadı. Demek ki <clears throat> yani dün yapılan oyundan, oynanan oyundan bahsediyor. Bir başka cümlemiz. When did you start working for this company? When did you start working for this company? Yine did you start? Yine e, soru cümlesi, başlamak fiili. When. When zaman sorarız when'le birlikte. Ne zaman e, anlamına geldiği için when simple past tense'de çok kullanılan bir e, soru kalıbıdır. When. When did you start? Çünkü zamanını soruyoruz. Bunun cevabını verirken de iki sene önce başladım, geçen ay başladım gibi cevaplar veririz. Bu itibarla when'li cümleler genellikle geçmişe dönük olarak simple past tense'de yapılır. When did you start working for this company? I arrived at work late this morning because of the heavy rain. I arrived. Arrived, vardım. At work, işe vardım geç. This morning because of the heavy rain. Bu sabah yağmur nedeniyle işe geç vardım. E bu sabah deyince demek ki bu sabah geçmişte kaldı. Bir akşam işten çıkıp eve geldikten sonra eşine e, bunu e, söylediğini, e, bu ifadeyi kullandığını düşünün. Dolayısıyla this morning akşama göre geçmişte kaldığı için e, bu da bir e, geçmiş zaman e, konuşma anına göre geçmiş zaman olarak düşünülebilir. Why didn't you inform me about it yesterday? Why didn't you inform me about it yesterday? Inform, inform, bilgilendirmek. Yesterday. Yine zaman kavramı var. Why didn't you inform me about it yesterday?
Where did they stay in Istanbul? Where did they stay in Istanbul? Nerede kaldılar İstanbul'da? E, İstanbul'a gittikleri demek ki konuşuluyor. O konuşma sırasında İstanbul'a gittikleri zaman belli. Orada da bir cümle içerisinde, o konuşma içerisinde geçen bir cümle. İşte burada da yine gizli bir zaman kavramı olduğunu düşünelim. I myself talked to the manager an hour ago. I myself talked to the manager an hour ago. I myself, bizzat ben görüştüm müdürle bir saat önce. <clears throat> Yine zaman kavramı var. I myself talked to the manager an hour ago. The doctor advised him to stop smoking as soon as possible. The doctor advised him to stop smoking as soon as possible. As soon as possible. Şu ana kadar pek kullandığımı zannetmiyorum bu yapıyı. As soon as possible şu demek. Mümkün olan en kısa zamanda. As soon as possible. Mümkün olan en kısa zamanda sigarayı bırakmasını tavsiye etti doktor. Tavsiye etmek. The doctor advised him to stop smoking as soon as possible. Yani burada da yine bir gizli zaman kavramı var. Demek ki e, doktora gitmiş, doktora gittiğinden söz ediyor. Dün doktora gitti, geçen hafta doktora gitti. Doktor da sigarayı bırakmasını tavsiye etti gibi gizli bir zaman e, var. The doctor advised him to stop smoking as soon as possible. My son graduated from university in twenty fifteen. My son graduated from university in twenty fifteen. Yani graduate from, graduate from. Mezun olmak. It rained heavily last night. It rained heavily last night. Rain heavily. Bu rain fiili <clears throat> heavy yapısıyla çok kullanılır ve zarf olarak da burada. Yoğun yağmur anlamında. Heavy rain, yoğun yağmur. Ee, sanki bütünleşmiş bir ifade gibi kabul edebiliriz. It rained heavily last night.
What did you watch on T V last night? What did you watch on T V last night? Yine soru cümlesi. What did you watch? Ne izledin? On T V. On T V derken e, televizyonda derken mutlaka bunu kullanacağız. On T V. The falan olmadan on T V last night. I waited for him until two P M but he didn't appear. I waited for him until two P M but he didn't appear. Saat ikiye kadar beklemiş. Fakat appear, ortaya çıkmak, görünmek, çıka gelmek, gelmek gibi anlamlarda kullanabiliriz bunu. Fakat gelmedi, ortaya çıkmadı, görünmedi anlamında. Yine burada appear fiilinin e, olumsuz halini kullandık. Appear de e, bir e, düzenli fiildir. Appear şeklinde kullanılır. Ama buradaki fiilimiz waited, e, bekledi. Didn't appear de yine past tense'deki olumsuz hali. Cümlelerimiz bu kadar. <clears throat> Ancak e, bu fiillerin ikinci hallerinin, yani ed takılı hallerinin düzenli fiildeki, e, düzenli fiillerdeki ikinci hallerinin okunuşlarında bazı farklılıklar var. Bunları da e, burada vurgulamak istiyorum. Şimdi <clears throat> şöyle fiiller var. Bakınız: want, decide, wait, invite, graduate, start. Bakın bunların bitişleri hep ağzımızdan T olarak çıkıyor veya D olarak çıkıyor. Decide, D, wait, T, want, T, invite, T, graduate, T, start, T, start. İşte bu fiillerin e, ed takılı halleri hep ed ya da id diye ses uyumuna göre böyle yapılır, kullanılır. Şöyle okuyacağız bunu. Wanted, wanted, decided, decided. Yani ed, id ses uyumuna göre. Waited, waited, invited, invited, graduated, graduated, started, started. T ve D e, bitişinde olan, yani sesten ağzımızdan e, telaffuz olarak çıkan T ve D olarak çıkan e, fiiller son harfleri bu şekilde e, sonu I D ya da I D diye şeklinde okunur.
Ancak bazı fiiller vardır ki <clears throat> onları sadece T okuyacağız. Bu fiillerin sayısı biraz fazladır. Ee, örneğin work. Bakın sonunda K var. Talk. Yine sonunda K olarak çıktı. Talk. Bunları T olarak okuyacağız. Yani worked, talked. Yani worked, talked değil. Worked, talked. Benzer şekilde like, liked. Bunlar önemli. Liked. Sonu ş, finish ya da ç, watch. Böyle biten fiiller vardır. Bunlar örnek. Finish. Yine bakınız finished değil. Finished. T okuyoruz. Finished. Watched. Watched. Sonu böyle S ile bitenler vardır. Miss. Bakın missed değil. Missed. Missed. Hatta buna benzer şekilde X ile biten olabilir. Mix örneğin. Fix gibi. X de olur. <clears throat> O zaman fixed, mixed gibi ifade edilir. Laugh, laugh. Bu fiil gülmek fiili. Bu e, sondaki G, H harflerini F diye okuyalım. Ağzımızdan öyle çıksın. Yani okunuşunda genellikle e, hata yapılabiliyor. Laugh gibi falan. Laugh. Yine bakın bu şekilde de F bitti. Laughed. Laughed. Stop. Sonu P ile bitenler. Develop. Stop. Develop. Stop durmak, durdurmak. Develop geniş, geliştirmek anlamına gelir. Gelişmiş ülkeler falan derken kullanılır. Böyle bir, bir, bir sistemi geliştirmek anlamında kullanılır. Yani kişinin gelişmesi anlamında da develop. Şimdi stop fiilinde bu, bu fiile özgü bir durum var. Ee, sondaki P harfi çift yazılır. Diğer P ile bitenlerde bu yoktur ama stop'ta bu var. Stopped. Bakınız. Stopped. Developed. Developed. O zaman bir tekrar edelim e, okunuşlarını. Worked, talked, liked, finished, watched, missed, laughed, stopped, developed. Bunların dışında kalan diğer fiiller D olarak çıkar.
Bu gruplara girmeyen diğer fiilleri de D olarak okuyabiliriz. Listen, listened, listened. Fiilin okunuşunda T harfini okumuyoruz. Bu listen fiili değildir. Listen. T sessiz kalacak burada. Listen. Listened, listened. Learn, learned, learned. Open, opened, opened. Happen, happen, happened, happened. Happen. Olmak, meydana gelmek anlamında. Happened. Answer. Yine bu fiilde buradaki W sessiz olacak. Bu silent, yani sessiz. Bunu okumayacağız. Answer, yani answer değil. Answer. Answer. Answered. Answered. Rain. Rain. Rained. Rained. Advise. Bakın Z çıkıyor. Advise. Bu advise Z olarak okuyacağız bunu. Advise. Advised. Advised. Inform. Inform. Bilgilendirmek. Informed. Informed. Arrive. Arrive. Varmak, ulaşmak. Arrived. Arrived. Love. Loved. Loved. Stay. Stayed. Stayed. Play. Played. Played. Sonu Y ile biten fiillerle ilgili bir özellik var. Ama Y ile biten fiiller, bu Y'den önce böyle bir ünlü harf var, bakınız burada. A var. Ama bunlarda bir ünsüz harf var. Bu şekilde olan fiillerde bu geçmiş hallerini, verb two hallerini, o zaman bu Y'leri i'ye çeviriyoruz bakınız. I olmuş hepsinde. Ondan sonra bu E D takıları, E D takıları konulmuş. Yani bunun sonuna geçmiş halini E D olarak koymuyoruz. Bakınız burada Y'ler düşmüş, bir I harfi gelmiş. Ondan sonra E D konulmuş. O zaman okunuşları da tabii şöyle oluyor. Studied. Study fiilin okunuşunu studied. Bu şekilde e, okuyoruz. Studied. Ama şunlarda bir ufak bir değişiklik var okunuşlarında. Bunu sanki cry. Zaten fiilin kendisi cry. Bu fiil study. Study olduğu için i'yi vurguluyoruz. Studied. Ama bu cry, ağlamak, bu dry, kurutmak, kurumak anlamına gelir. O zaman I ağzımızdan çıkacak. Cried. Fiilin köküne uygun olacak. Cry, cried. Dry, dried. Ama study, studied.
Zaman içerisinde bu fiillerin e, okunuşları da mutlaka pekişecektir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar.